Oh.
Dur. Dur ben veririm. Çok ağrın var mı?
Biraz. Kavga ettiğimizde ettiğin laflar kadar can yakıcı değil ama.
Ya Ali ya. Hatırlatmasan.
<laughs> Tamam.
Oo, neşeniz daim olsun. Siz hep böyle gülün inşallah yavrularım.
Hasibe anne, bunlar ne?
Yavrum evlendiğinizden beri başınıza gelmeyen kalmadı. Ben diyorum ki sizin üstünüzde kesin göz var.
Gözü olanın gözü çıksın inşallah.
İnşallah. Ama bu böyle inşallahla maşallahla olmaz. Sağlam kazığa bağlayacağız. Size kurşun dökeceğiz.
Ne? Ay anne saçmalama, ne kurşunu ya?
Yani ben de böyle şeylere inanmam.
He, inanmayın yavrum, inanmayın siz. Acaba daha inanmak için ne bekliyorsunuz onu da anlamadım. Ne olsun, yıldırım mı düşsün tepenize, onu mu bekliyorsunuz? Vallahi hiç itiraz bilmem ha. Bu kurşun dökülecek, o kadar. Gelin girin şunun altına. Hatice, gel tut kızım şunun ucundan. Heh, tut şunu.
Ya anne ya.
Şişt, hadi bakalım gelin. Gel oğlum gel.
Mavi, hadi. Anneni kırmayalım. Kalk.
Geç otur bakayım oğlum. Geç kızım yanına. Yanaşın, iyice yanaşın birbirinize. Heh. Hadi bakayım. Yanaş, yanaş. İyice iyice yanaş, yanaş. Heh.
Ya ne gülüyorsun?
Hiç. Bu kadar yakın olacağımızı bilseydim her gün kurşun döktürürdüm.
Çok komik.
Hayrola? Yanaş kocana. Yanmak mı istiyorsun sen? Yanaş, yanaş. Yürü, yürü, yürü.
Ana gel. Gel ana gel hazır. Tut tut dur açık kısayım şunu.
Yürü. Gel bakayım.
Gel anam.
Hı.
Haydi bakalım.
Haydi bakalım.
Dur kız.
Tuttun mu?
Heh tuttuk gel.
Heh. Haydi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Haydi bakalım.
Allah. Anam. Allah! Tövbe tövbe. Bu ne böyle? Şuna bak. Nasıl göz olmuş görüyor musun?
Aa, kafam kadar göz vallahi Mavi.
Aa, vallahi bunca yıllık kurşun dökme mesaim var. Ben böyle bir acayip şekiller görmedim ya.
Bakayım.
Bak oğlum bak. Bak görüyor musun? Kem gözün biri size tikmiş gözünü böyle bakıyor, gördün mü?
Hakikaten öyle.
E tabii genç, gözde bir çiftsiniz yani. Kıskanan oluyordur.
O kıskananların canı çıksın inşallah.
İnşallah.
Amin.
Evlatlarımın mutluluğunda gözü olanların nuru aksın inşallah.
Amin.
Amin anam amin.
Hadi bakayım. Hı?
Ali ne yapıyorsunuz yengem siz böyle?
Kurşun döktürüyoruz.
Kurşun mu döküyorsunuz?
He, nazara, fesata, hasete birebirdir Safiye.
Hasibe. Cemal'la benim de çok ihtiyacım var. Döker misin canım? Urgub'un en gözde çifti olarak. Kıskanan çok oluyor biliyor musun Hasibe?
Dökerik anam, dökerik.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.